Hadi. Otur otur otur. Otur orada. Kapıyı kapatalım. Oraya geçer misin? Şuraya geç. Tamam. Sıcak. Sıcak ama.
Book.
Bakayım. Balık. Balık yiyeceğiz. Evet ama soğusun, çok sıcak. Hot hot. Tamam mı? <laughs> Ay, helal helal. Gel ben de vurayım sırtına. Helal helal helal. Birazcık soğusun öyle. Ay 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 ay. Helal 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 helal. Helal Azra. Tamam. <laughs> Güzel mi? Baktın mı tuzuna birazcık? Sıcak değil mi ama?
Hı?
Sıcak sıcak. Birazcık bekle. Ay, elin mi yandı? Öpeyim. Öptük.
Book.
Bu kim? Bıktım. Güzel. Bir de çatalla dene.
One, two, three,
Oo. Oo. <laughs>